Misgibiden çocukları mutlu edecek bir pasta tarifi. Malzemeleri: 2 adet yumurta, yarım su bardağından bir parmak fazla şeker, 1 çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı dolusu un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 180-200 gram sütlü çikolata, üstü için jelibon, top çikolata, kakaolu kremalı bisküvi, gofret, bonibon, aklınıza ne gelirse. Bir kasenin içerisine yumurtaları kırıyoruz. Üzerine şekeri ilave ediyoruz ve çırpmaya başlıyoruz. Şeker ve yumurta güzelce çırpıldıktan sonra üzerine sütü ve yağı ilave edip yine çırpıyoruz. Sıvı malzemeleri hazırladıktan sonra üzerine kabartma tozu ekliyoruz. Vanilya ilave ediyoruz ve unu ilave edip kek hamuru olana kadar çırpıyoruz. Pürüzsüz kıvamdaki kek hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi akışkan ve gayet pürüzsüz. Biz tart kalıbı kullandık. Siz isterseniz kek kalıbı da kullanabilirsiniz. Güzelce yağlıyoruz ve kek hamurumuzu döküyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında kürdan testini geçene kadar pişiriyoruz. Diğer tarafta bir ocağın üzerine tencereyi koyuyoruz. İçine yarım çay bardağı su ilave ediyoruz. Üzerine cam bir kase koyup çikolata parçalarını kırıyoruz. Suyun buharıyla çikolata eriyor. Buna benmari usulü deniyor. Çikolata pürüzsüz hale geldiğinde ocaktan alıyoruz. Tüm malzemelerimiz hazır. Kekimiz fırından çıktı. Kürdan testi dediğimiz şey, kürdanı kekin içine batırıp çıkardığınızda kek hamuru eğer kürdana bulaşmıyorsa o kek pişmiş demektir. Kekin parçası kalırsa tepsinizde onu koparıp yama yapabilirsiniz. Ben tart kalıbı kullandığım için ortasında bir boşluk var ama siz normal kek kalıbı kullanırsanız o boşluğu yaratmak zorunda değilsiniz. Üzerinizde aynı şekilde süsleyebilirsiniz. Bir kaşık yardımıyla erittiğimiz çikolatayı güzelce yayıyoruz. Ve üzerini hayal gücünüze kalmış şekilde süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimizi takip etmek isterseniz sağ üst köşedeki abone ol kısmına tıklayarak abone olabilirsiniz.